iki bin yirmi altıda P C alınır mı sorusunu sorarken, bir gerçeği görmezden gelemeyiz. Zamlardan kaçış yok. Özellikle RAM fiyatları son dönemde ciddi şekilde yükseldi. Çünkü bellek artık sadece P C için üretilmiyor. Yapay zeka sunucuları, veri merkezleri, otomotiv sistemleri. Hepsi aynı bellek havuzunu paylaşıyor. Talep artıyor ama üretim aynı hızda artmıyor. Bu da RAM'i, eskisi gibi eklenir geçilir bir parça olmaktan çıkarıyor. Ekran kartı tarafında da durum farklı değil. Yeni nesil kartlar artık sadece oyun için değil. Yapay zeka hesaplamaları, görüntü işleme, simülasyonlar. Hepsi G P U'ya yükleniyor. Yani ekran kartı, oyuncu kartı olmaktan çıkıp genel amaçlı bir hesaplama motoruna dönüşüyor. Bu da şu anlama geliyor. Ekran kartlarına gelecek zamlar sadece kurla alakalı olmayacak. Talep, enerji maliyeti ve üretim sınırlamaları fiyatları yukarı itmeye devam edecek. İşte bu yüzden iki bin yirmi altıda P C alırken şunu sormak gerekiyor. Ben bugün almıyorsam, bir yıl sonra daha ucuza mı alacağım? Yoksa aynı performansa daha pahalı mı ulaşacağım? Bazı parçalar için beklemek mantıklı olabilir. Ama RAM ve ekran kartı gibi temel bileşenlerde beklemek her zaman kazanç anlamına gelmiyor. Kısacası iki bin yirmi altıda P C almak sadece teknoloji meselesi değil. Aynı zamanda ekonomik bir zamanlama meselesi. Peki şimdi mi almalı, beklemeli mi? Eğer sistemin gerçekten yetmiyorsa ve üretmeye, oynamaya, çalışmaya ihtiyacın varsa, beklemek çoğu zaman kayıp oluyor. Ha en yenisi çıksın, fiyatlar düşsün diye bekliyorsan. Şunu bilmek lazım, teknoloji ilerledikçe ulaşılabilirlik her zaman artmıyor. Bugün işini görecek bir sistem almak, yarın daha pahalıya aynı performansı kovalamaktan çoğu zaman daha mantıklı.